Bu selam konusunda e, kabrin başında Esselamu aleyküm ya anam babam dedem denene dene denebilir denebilir e, bütün oradaki Müslümanlara selam verilebilir ya evler kubur, kubur denebilir kabileyle e kubur bilemedi e, ey kabir ehli Esselamu kabir. aleyküm dedi veya ey buradaki yatanlar dedi tamam. e, ayağa. <laughs> ben Joshua <civşa gülüyor> mı geldim <Kalkın> şimdi <laughs> <laughs> Esprileriniz güzel. <laughs> ne soracağımı da unuttum. <laughs> Şimdi e, bu az önce dinleyicimizin dediği gibi ve aleyküm selam diye almıyoruz. Biz onu or oradan çıkalım e, canlı birine selam verdik diyelim. Selamımızı almadı. Hı -hı. O selamı bizim boşa gitmesin ya da günah olmasın diye <laughs> geri almamız gerekiyormuş gibi bir şey var. Öyle söyleniyor. Öyle söyleniyor. Öyle söyleniyor. E, Allah biliyor. Kendi Aleyküm Selam diye alınabiliyor. Yani kimse... almasan olur. alması bir şey olmaz. Karşı taraf düşünsün. Peki eve girince, boş eve girdiğimiz zaman selam verilir mi? Verilir. Kendi evimize girdik. Ya yani bu dinleyicimiz gibi yapılmaz. Selam Aleyküm, Aleyküm Selam denmez. <laughs> Çünkü orada melekler var. Onlara veriyorsun. Onlara veriyorsun. Yani eve selam e, girince selam verilir. Selam verilir. E, normal selam mı yoksa başka bir şey diyor muyuz? Anormalde var mı selamın? <laughs> yani helal kubur <laughs> ya da ey evim filan selamlar iki odalar. Esselamu aleyküm o kadar. Hmm. Başka bir şey demiyorsun. Ya bir muhatap olması lazım selam vermek için. Orada muhatap kim? Melekler var. Hmm. Onlar dışında. Müminin elinde melek bulunur. Tamam. Müminin elinde me melek bulunur. Hatta e, Eshab-ı Kiram'dan bizzat Aleyhim Aleyhim'den naklediyor. Ee, eve gelir, selam verilir. On sana yalnız besmele çekip üç defa Kevser Suresi okur. Hmm. Ne olur? O saat anlatıyor Eshab-ı Kiram'la. Peygamberimiz tavsiye etti buyuruyorlar. Eve gelince, her yani Kevser Suresi'ni bu şekilde okuyunca allah Teala o kimsenin işini rast getirir. Ben diyor fakirlikten kurtuldum buyuruyor. Fakirlikten kurtuldum buyuruyor. Kevser Suresi'ni okumak suretiyle. Ama eee Tabii bunlara inanarak yapmalı. Allah rızası için yapmalı. Ve devamlı yapmalı. Ve evet, devamlı yapmalı. E şimdi hani Aziz Mahmud Hazretleri'ne birisi geliyor. Bir genç geliyormuş. Aziz Mahmud Hazretleri e, kimya ve simya ilmini biliyor. işte şeyi e, başka şeyleri okumak suretiyle falan. Onun kimyasını değiştirerek altına döndürmüş. Bunu öğrenmek için gelmiş. Niyeti bu. Her gün geliyor. Bir gün aynı şekilde asma... Ha. Asma var. O asmanın altında oturuyor talebeliyle beraber Aziz Mahmut Hazretleri. O anda birisi geliyor efendim diyor. Böyle böyle bir yani borcum var. Kapıya dayandı diyor ki şey yapamıyorum da diyor. Gidiyor eve de gidemiyor. Asma yaprağını koparıyor. sesli bir dua okuyor. Asma yaprağı altına dönüyor. Al diyor bundan ihtiyacını görürsün. İyi diyor. O genç de oradaymış tamam diyor. Ben diyor formülü yakaladım. Ondan sonra Neyse oradan ayrıldıktan sonra asma yapraklarını okuyor. Yok. Çınar yaprağını okuyor. Yok. Şöyle miydi böyle miydi? En <gülüyor> sonunda <gülüyor> gelip bahsediyor. Diyor Değil ki efendim diyor falan gün diyor. Bir kimse geldi böyle şöyle bir dua okumuştunuz. Hafızası da kuvvetliymiş yani bir duymakta ezberliyor. Dua böyle miydi diyor. Evet evlat diyor dua öyle. Efendim diyor siz bu okudunuz diyor. Çınar yaprağı altın oldu diyor. Ben çınar, aç çınar diyorum işte asma yaprağı. Ben de asma yaprakları hepsini okudum, çınar yaprağını okudum. Bana diyor bir şey kalmadı, bir şey olmuyor diyor. Tamam mı? Bir şey olmuyor. Yavrum biliyor, dua aynı da ağız ayrı değil. Niyet de aynı değil. E şimdi bazen, efendim diyor ben okudum ama olmadı. E bir kere bunu Allah rızası yapacağız. Allah rızası yapacağız. Bu bir. ikincisi bir de allah Teala bizi mesela beş sene bir sıkıntıyla imtihan etmeyi ezelde kazayı mübrem olarak dilemişse. Vallahi havada uçsam yani o beş olmadıkça olmaz o. Ama sen dua etmek suretiyle Allah-u Teala senin kalbine bir rahatlık verir. Yani o beş rahat atlatırsın. Rahat atlatırsın. Ama yok sen aynı şekilde. Ha ben şu duayı okudum. Hani siz de şahitsiniz ya. E işte. Yarın diyor, ben diyor işte üniversite imtihanlarına gireceğim. Ee, tıp fakültesinin en kaliteli tıp fakültesini kazanmam için bir dua var mı? Ha var, yazıyor orada. Ee, en kaliteli tıp fakültesini kazanmak için şu duayı okumakta. Yok öyle bir şey ya. Öyle bir şey yok. Bir fatih üç ihlas okusun, peygamber bütün peygamberleri şey yaparsın, Ya Rabbi, senin dinine hizmet etmek. Yineerde aynı şekilde evlenip çoğunluk çocuğumun da neden temin etmek. Senin kullarına yardım etmek niyetiyle benim hakkımda hayırlı olanı ihsan eyle diye dua ederek ekilersin. Senin hakkında ne hayırlı? Doktor olmak mı? Mühendis olmak mı? Ve hatta üniversiteyi bitirmemek mi? Ben bilemem. Yaratanımız bilir onu. Onu yaratanımız bilir. Dolayısıyla biz Rabbimizden hayırlısını isteriz. Şu olsun peşin hükümle girersem olmazsın. Yani ben işte altın yapmayı öğreneyim. Yok, öğrendim öğrendin ne olacak? Öğrendin. Altın yapmayı öğrendin. Sonra ne olacak? Ve öyle bir duruma gelirsin ki, öyle bir duruma gelirsin ki Allah Teala muhafaza eylesin. Yani hatırıma gelişim Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebelerinden ee, bu e, Çanakkale'nin neresiydi orası bizden unuttum. Hatırıma Bika. gelmedi. Ha? Bika. Bika değil bu tarafa. <laughs> şey Avrupa yakasında galiba e, şeyler e, iki kardeş var. Gelibolu. Gelibol. Gelibol. Ahmet Bican. Ahmet Bican. E, Ahmet Bican. Bican. E, şimdi Ahmet Bican Hazretleri'ni yazdı. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin onlar. Edirne'ye giderken oradan dolaşıyor. Onları irşat ediyor, yetiştiriyor. E, Ahmet Bican Hazretleri'nin yazdığı kitabın ismi Ahmediye. Muhammed Bican Hazretleri'nin yazdığı kitabın ismi de Muhammediye. Bu Ahmediye'de falan anlatılırken şelen anlatılıyor. Böyle hadiseler menkıbe şeklinde anlatıyor. Daha iyi anlıyorsun. Mesela e, bir şeyi e, benim hep zihnime böyle e, şey yapıyor. Zaman zaman biz anlatıyoruz onu. Burada da anlattık. Yani İslam ve toplum programları bir keresinde de anlattık. E, orada e, hırs anlatılıyor şimdi. İşte ayet-i kerimede böyle bir durak işte tamam da tamam da bir hasi anlatıyor orada. Adamın birisi, adamın birisi böyle dört yol ağzı gibi bir yer. Yani keşim tam ortasına oturmuş. Diyor ki işte tamah hırs oldu. o, o anlatırken. işte benim hem bir tokat vurana bir altın, iki tokat vurana iki altın, üç tokat vurana üç altın. Adam altın fabrikası boyuna veriyor yani bunu. Allah Allah. Vurana veriyor. Vurana veriyor. Oradan hükümdarla vezir geçiyormuş teptili kıyafetle. Hükümdar demiş ki, demiş, şunu demiş, hadiseyi git öğren, çöz gel bunu. Demiş bunu yani, el sesini tokat yiyor, veriyor. Bir de nereden buluyor bu kadar altın yani? <laughs> Neyse, e, vezir sonra dönüp geliyor diyor ki, biz diyor sultanla buradan geçiyorduk diyor, merak etti diyor. Bunu şerif ben diyor, kimseye anlatmadım bunu da ama diyor, madem hükümdar istiyor söyleyeyim diyor. Ahmaklığımdan vurduruyorum kendimi diyor. Ne oldu diyor. Ya diyor bir gün diyor, aynı şekilde benim diyor ben kervancı başıydım diyor. Şimdi bizi dinleyenler belki hatırına gelebilir. Yani bugün tır konvoyları var adamın o zaman. Develer var, atlar var. Ondan sonra o kervanı koruyacak askerleri var. Dolayısıyla çeşitli kimseler, nereye gidiyorsun? Mesela Yemen'den Mısır'a gidiyorsun. Adam korumalarıyla beraber sen o kervana katılıyorsun, seni sağ, sağ salim Mısır'a götürüyor. Ya bugünkü tıra yüklüyorsun gönderiyor gibi. Hani devletler garanti veriyor ya böyle. Bir gün diyor on deveyle diyor birisi diyor kervana iştirak etti. Bir iki konak dikkat ettim diyor. Ee, develerin yükünün altın olduğunu anladım diyor. Niyetim bozuldu diyor. Adam diyor yolda diyor kıstırıp bir yerde öldürüp diye o on deve yükü altına konak istedim. <laughs> Neyse diyor bir yerde konakladık diyor. Adam diyor çadır kurdu. Ben çadıra pat diye girince hemen adam anlat demiş bir dakika dur. Anladın mı sen senin niyetini? Yani develerdeki yükü e, keşfettin. Ha, anladım. Ben öldüreceğim. Demiş bak beni öldürsen on deve yük altına sahip olacaksın. Ama demiş ben demiş sana bir sır söyleyeceğim. Oho demiş kaç on deve kaç şey falan. Allah Allah. Durdum diyor. Demiş yüzüme bak. E, baktım demiş ne görüyorsun? Gözün biri kör. Demiş kör değil mil çekildi demiş o gözüme. E, o gözüme mil çekildikten sonra ben demiş toprağın altına bakıyorum altınları görüyorum demiş ya. Senin gözüne de demiş mil çekersek sen de görürsün demiş. O zaman onu bunu öldürmene gerek yok. Toprağın altına baktın mı altınları görürsün. Ondan sonra hem demiş eğer demiş göremezsen ben buradayım demiş öldürürsün gene, gene şey yaparsın. Makul karşıladım diyor. Hakikaten diyor. Yaktık ocağı diyor. Kızarttık diyor. Mil çekti diyor. Ya mil çekince baktım diyor. Toprağın altına kaldılar. İşte benimki tamahkarlık ya diyor. Dedim ki diyor öbür gözüme de çek. Adam yalvardı diyor. Ya etme eleme o göz lazım. <laughs> Hayır demiş. Yoksa öldürürüm seni. Öyle deyince diyor öbür gözüne de. Adam diyor ki ben diyor hep altın görüyorum şimdi diyor. <laughs> hep altın görüyorum. Ahmaklığıma doymamak için diyor. Altın gani diyor. Tamam mı? oturdum diyor ense bir tokat vurana bir altın, iki tokat vurana iki altın. Tamakarlık için anlatıyor bunu. Ee, i̇şte Ahmet Pican Hazretleri e, bunu. Yani bir hadise anlatılıyor, e, bir hadise anlatıyor ve hep aynı şekilde bitiyor mu? Tabi bitiyor. Nereden açıldı? Siz bir soru sordunuz da ta öyle getirdik buralara kadar. Benim sorum selamla alakalıydı hocam. Ha, se ha ben de sündürdüm <laughs> sündürdüm getirdim öyle. <laughs> Şimdi bir tanesi şey yazmış bana. İşte Osman Hoca gene bugün hiç koyunla alakası olmayan getirdi, evirdi, çevirdi, din adamlarına vurdu. <laughs> Diyormuş tamam <laughs> Koyunla alakası yokken oraya getirdi lafı yani. <laughs> alakası yokken oraya getirdi. Allah Allah. Ama lazım bir şeyi getirmişiz. E dolayısıyla Ha, evli olma meselesinde. Ya istiyorsun istemesine de. Ama her şeyin ı bak bir sebeple de yaratmıştır. yapışırsan olur. Peki tamam. İkinci bölümde devam edeceğiz. Efendim e, dinleyicimiz dedi ki kefaret orucu tutuyoruz. E, yani bu üç aylardan mübarek günlerde ve mübarek aylarda. Yalnız e, şey e, söyleyiver. Dinleyicimiz herhalde kefaret orucuna başlamış da. Cemaat i̇yi, iyi, yapmış yani. Ha iyi yapmış. Cemaat'in ahirin onu. E, yani bugün nerede mutlaka e, e, muayyen hali devam eden a, aise olmayan hanımlar kefaret orucu Hemen başlarlar Anca yetişir. Muayyen günler çıktıktan sonra 60 günü Ramazan-ı önce tamamlaması lazım anca yetişir. Ee, dedi tutuyorum. E, devam ediyorum. Dedi tutsun devam etsin. Peki dinleyicimizin dediği ben dedik kefarete oruç tutunca da sevap kazanıyor mu? Kazanmaz olur musun? Şimdi e, bazılarının hatırına gelebilir. Efendim ceza ya bu. İyi de bu ne halde? Şimdi bu günleri ne diye geçiriyor bu günleri? Oruçlu olarak geçiriyor. Oruçlu olarak geçiriyor. Efendim kazaya kalan namazları kılarken de aynı şekilde. Tabii. Niye? O vakti namaz kılarak geçiriyor. Bu da bu zaman dilimini, zaman dilimini oruç tutarak geçiriyor. O namaz kılarak geçiriyor. Veya aynı şekilde diyelim daha önce Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Eyvah dedi unuttuk, uygun demiş Oturdu mesela belli zaman dilimlerinde yüzünden durmadan okuyor. E, o zaman dilimleri iki saat, üç saat aynı şekilde tekrar okuyor. Kur'an-ı Kerim okuyor. Bunların hepsi sevap oluyor mu? Elbette ki yani amel defterine amel defterine e, falan kimse işte e, şu ayın şuradan başladı şuraya kadar hep bu günlerin oruçlu geçirdi diye kayıt oluyor işte geceleri kaza namazı kılmıştı bu kimse geceleri namazla geçirdi diye kayıt oluyor. kayıt oluyor elbette ki ecir ücret veriyor şimdi e, dinleyicimizin bakış açısı itibariyle bu ceza e, hiçbir sevap verilmiyor bir kere onun ceza olarak kabul ettiğine inanmışsın, iman etmişin ee, ahirette aynı şekilde bunu şey yapmaktansa dünyada ödeyeyim beni. Allah Teala sevinir bile. Bak kulum hata etti, hatasını anladı. Hatasını anladı. Telafi etmeye çalışıyor. Bu da bir emir. Tabii bu da bir emir. Yani kefaret oruç yani tutmak, bir emri yerine getirmiş oldu. Kaza, e, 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 kaza orucu kaza oruç tutmak kefaret oruç tutmak, kazaya kalan namaz borcunu ödemek, vaktiyle verilmeyen zekatları ödemek, vaktiyle verin kesilmeyen kurbanları kesmek, e, kesmek olmuyor özür dilerim, Bedellerini alt olarak vermek, bunların hepsi sevap mı? Sevap tabii. dinleyicimiz dedi ki, ayağım dedi lavaboya kaldıramıyorum. Yaşiler dedikçe, ya gençleştik de oluyor böyle şeyler. Ben bu anneme takılırdım kadıncağız ne yapsın? şöyle bir gün baktı falan. Şöyle bir karış yükseklikte bir yer falan böyle bakıyor yani ayağını atacak inecek falan. Dedim hoplayıver atlayıver dedim ona. <laughs> baktı. Oğlum dedi öbür olursa anlarsın dedi. Hoplar mısın toplar mısın o zaman anlarsın dedi. <laughs> ha Yaş ilerleyince olmuyor. Yani hepsini beraber getiriyor. Birisi de 70 yaşında doktora gitmiş. Eskiden olmuyordu bunlar doktor bey demiş. Yaşın kaç demiş doktor da 70 demiş. İyi, bir şey eskiden olmayacak tabii. Tabii <laughs> şey de olacak. <laughs> Allah Allah. Ee, dedi ayağımı ne babaya kaldıramıyorum. Ee, dedi her hafta e, banyo gibi bir şey var ki oraya diyorum su döküyorum ayağa. Hanefi mezhebinde olur. No problem. Peki maliki taklit derse ne yapsın? Gene eylemiyor. Ya onun kolay var. Eskiden de olur da şimdi daha kolay. Hatta markette falan satıyor. Vileda mı diyorlar? Ne diyorlar hani? Evet. Ucundaki Onun şey. markası o yani. Ha. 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 Onun, Onun, gibi bir şey. Onun yani. gibi şey. Yani fırça. fırça. Sopa, Tüskünlü. bir sopanın önüne e, ucuna. Kendi de yapabilirsin. Ha. Öyle düz bir sopa bul. Hani onların orada dediği falan filan var ya. Kolay yani. Diyelim ki onu beğenmedin. Evde temiz bir bez oraya koy. Davabanın yanına da koy. Eee... <laughs> O orada dursun. Başka bir şeyle kullanmazsın. ne yaparsın? ayağına su dökersin. O şeyle delk yapı verirsin. Bitti o kadar yani. Çünkü e, Allah Teala her kulun durumuna göre emirler bildirmiştir. Onun için mezhepler rahmettir. Mezhepler rahmettir. Evet. Maliki mezhebinde delk farz. Fakat bu şekilde de o dert yerine gelebilir. Ama Hanefi mezhebinde sünnettir. Eylemedi, böyle bir şey de yapamadı. Abdestler oldum, bugüne kadar böyle aldım, böyle akıldım dedi. Evet oldu, problem olmadı. Bir de dinleyicimiz dedi ki, daha önce dedi kızlar dedi, ee, hakkını aldılar. Fakat imza vermediler. Şimdi bir evde var, oradan da istiyorlar dedi. Bana kanunen Allah'ın. Hiç yapamazlar. Yani onu önceden e, imza ile satış yapılırdı o. Yani ileride problem olmaması için e, o kızlar biz hissemizi işte olan kardeşimize veya annemize <laughs> sattık belli bir bedel söylenir. Tapuda o hisseler de olan kardeşlerin ve annelerin üzerine geçer biterdi Ama şimdi böyle bir şey olmamış imza verdim. İmza versene olur, vermesene olur. Çünkü devlet devreye giriyor. Kendi taksim ediyor. Ve şeye girdiği zaman, onlar sistemine girdiği zaman o kızlar bu evde de hissedar diye gözüküyor. Değil mi? Yani işi başından sağlam tutulmamış. E peki diyor, yani dinimizin emrettiği şekilde bir kız, evlat <laughs> almazsa ne olur? <laughs> almazsa kulak olur, gasp olur. Hırsız olur hırsız olur. Yarın ahirette bunun bedelini ödettirler kendisine. Efendim e, gelelim e, son dinleyicimizin sualine. Kabir ziyaretine gidiyoruz dedi. Selam veriyoruz dedi. Veriyoruz selamı. Onlar alıyor. E, peki onların selam aldığını duyabilir miyiz? Vallahi o dereceye yükselirsen e, şimdi ahiret nokta veya kabir adresine girebiliyorsan Tamam. Konuşabilirsin bile. O şey e, duvar herkes için pro şey değil. Yani peygamberler evliya-i için duvar olmuş. Efem çelikten. Vallahi ne denip olsa yapsın. Mani değil. Mani değil. Hani e, Süleyman Aleyhisselam bir gün böyle bütün çalışanların hepsine sarayda izin vermiş. E, kendi konağının da aynı şekilde kapısına nöbetçi dikmiş. Demiş kimseye alma bugün demiş başım dinleyeceğim. Bakmış kapma mapı bir tanesi Allah Allah. Genç. Hiç tanımadığı birisi. Ama yakışıklı birisi geliyor Allah Allah. Demiş ya sen kimsin ben demiş tembih ettim kimseye alma diye. gelen diyor ki biz bir yere girmek isteyince diyor kimseden izin almayız. Ha. <laughs> o diyor melek ki Vazife öyle mi meleğim Ziyareti Ziyarete geldin değil mi? Ya diyor. <laughs> Emaneti almaya geldim. <laughs> Emaneti almaya geldim. Şurada bir dinlenelim dedik. <laughs> ya demiş, bir dinlenelim dedik demiş. La Rahata Fittun ya, bilmez misin diyor. La Rahata Fittun ya. Dolayısıyla, e, bizim vermiş olduğumuz selamı, kabirdeki alır. Bunu duyanlar olur mu? Olur. Konuşulmaz mı? Konuşulabilir. Bu ayrı bir mesele. Ama ee, Allah rahmet eylesin, hemen ağabeyler işte buyurdular ki ben bir arkadaşı gördüm, buyurdular, beraber <laughs> Evliya kabri ziyaret ettik dediler. Onunla görüştü, konuştu, soru bile sordu. Ben dedi, bunu dedi, hocamız hayattaydı, sordum. Efendim uygun değil. Hele e, nefs olmadıysa böyle şeylere takılır kalır, sapıtır bile. Çünkü o ahirette söyledikleri ahiret şartlarına göre söylüyor. Dünya şartlarına göre değil. Ee, mesela e, evliya öldükten sonra da feyiz alınır. Ama eğitim hayatta olan hay şeyin şartlarını e, bilen ona göre eğitim vermesi gerekir. Şimdi siz e, sohbette, mesela Enver abinin anlattıklarıydı o. Evet. E, Hazreti Bekir'e evet. Hazreti Ömer'e gelince değiştirdi. Evet. Çünkü hani bir kişiye farklı anlatsın, üç kişiye farklı, beş kişiye ayrı, bin kişiye ayrı anlatırsın. Değil mi? Tamam. Dolayısıyla e, dolayısıyla e, insanlar halleri de farklıdır. Haline göre anlatırsın. Haline göre anlatırsın. E, e, hal böyle olunca e, e, şimdi e, herkesin e, kabiliyeti, kapasitesi kabirdeki konuşması veya şeyi falan e, olabilir ama özelleyecek şey değil. Ne öğreneceksin ondan? Ne öğreneceksin? O olmaz. Hayattaki aynı çekti şey yapacaksın. Dolayısıyla tavsiye edilmemiş. Hayır şimdi kabirdekiyle konuşulur, yani şey yapılır falan deyince e, bizim dinleyicilerimizden böyle çok atak olanlar var. Hemen telefona sarılırlar. Nasıl yapacağım bunu? E gel Mustafa göze aynı şekilde. E, şart Yardımcı oluruz hocam. değil mi? <laughs> Ama yani şeyde boşta gelmesin yani değil mi? tabii yani Değil yar mi? yardımcı <laughs> olacağımız bunun şartları da var. Şey e... o esirgememeli. Hani uyanık yine ele geçen buyuruyor ya anam o evet. Hazretleri, beş vakit namazını kılabiliyor musun? Haramları öğrendin bunlardan sakınabiliyor musun? Daha hani, helalden yiyebiliyor musun? Helal lokma kazanabiliyor evet. musun? Deriden Dir, istifade edebiliyor musun? Ha, değil mi? Yani. Ha, Deriden bu kitapları yani. okuyup da istifade edebiliyor musun? Ya gittin ölüden istifade etmeye kalkıyorsun. E, peki, dedi ki ne okuyacağız? Ayakta olabilir mi? Saadeti ve İslam ahlaklı. Saadet demektir daha detaylı bilgi var. <laughs> e, yakınımızı ziyarete gittiğimiz zaman ayak ucu tarafında durulur. Sırtımız kıbleye yüzümüz meyite karşı durulur. Ayakta veya oturarak. Çömelerek. O şekilde de olabilir. Ee, mesela bazı kabirlerin başında şey de konuyor. Tapırı falan koymuşlar. Hatta oturacak bir şey yapmışlar. Olabilir. Ayakta da olabilir. Çömelik de aynı şekilde. Peki ne okur? Bir Fatiha 11 İhlas okur. Efendimiz daha önce yolda gelirken de okuduklarım tamam ortada kabrin başında selam verirsin ifade 11 ihlas okursun yolda okuduklarım dahil olmak üzere bütün bunların hepsini önce peygamber bütün peygamberler, sesli ehli yani büyüklerimin evliya-i kiramın hepsine hasreten burada etim bundan babam, annem, dedem, ninem kim varsa artık onun da ruhuna hediye et hediye et Ev, evliya bir zatsa oradaki ziyaret ettiğin ziyaret ettiğin e, mesela İstanbul'da nüvvet yolunda gelen evliya var. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri, Murad-ı Hazretleri. Bunların kabrin başında hemen ayrılmamanı buyuruyor. E çünkü bunlar nispeti geç gelir. Ama uzun sürer. Mesela Azma Müzide Hazretleri gibi zatların kabrinin başında vilayet yolunda çabucak gelir ama şimşek gibi çakar gider. Ha diyeceksiniz ha kitaplar böyle yazıyor. E peki şahit oldunuz mu? Vallahi oldum. Konuyu derinleştirdiniz hocam anlatın lütfen. Hı? Konuyu derinleştirdiniz diyorum, anlattın Hı? o zaman. Sadreddin Konevi Hazretlerine bir e, sıkıntı vardı. Konya'ya gitmiştim, kabrine gittim. Hatırıma geldi, büyük böyle yazıyor. Bu da e, Muhyiddin Arabi Hazretlerine yetiştirdiği bir saattir. Sadreddin Konevi Hazretleri, vilayet yolunda yetişmiş bir saat, <laughs> bunları kimşek gibi çakıyor. Ya Mustafa Bey hakikaten kitapta bildirildiği gibi irtibatını ne kadar dışarıyla keser ve kendini oraya verirsen onu hissettiriyorlar. Hakikaten şimşek gibi çakıyor böyle. Şimşek gibi çakıyor. Ama nüvvet yolu büyüklerin ki daha uzun süreli kalır. Daha uzun süreli Biraz kalır. geç gelir ama. Biraz geç gelir ama onun için kabirinde biraz beklemelidir buyuruluyor. Ee, ama e, yani illa buna kavuşmak için değil. Sen samimiysen kavuşursun. Bütün ölçü o. E, efendim ben sana ben bilemem. Ben sana üstü zannederim. Sen de bana üstü zannedersin. Ama ben seni sen de beni kandırabilirsin. Kandırabiliriz birbirimizi. Ama hiçbirimizi Allah-u Teala'ya kandıramayız ki. Dolayısıyla, dolayısıyla e, sen bana karşı değil. Ben de sana karşı değil. Ya Rabbimize karşı. Çünkü o görüyor samimi olup olmadı. Samimi ise dağdaki çobana bile sevgisini ihsan ediyor. Etmemiş mi? Etmiş. Etmiş. Çünkü herkes onun kulu. Mesela müşrikken iman nasip ediyor. Müslüman oluyor, evliya oluyor. Eşkıyarken tövbe, tövbe nasip ediyor, evliya oluyor. Mesela Fıday bin Meyat Hazretleri gibi. Allah-u Teala sonumuz hayır eylesin inşallah. Ters. Amin. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden. İşte teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.